Videoyu burada durdurma kararı aldım. Tamam, 10,5 saat çalıştım ama ben bugün neler yaptım? Gelin bakalım ben bugün neler yapmışım. Şimdi enerjinin 3. videosundayım. Konu anlatımını falan bitirdim. Soru çözümü izliyordum. Soru çözümüne geçecektim. Fakat artık algılayamıyorum. Beyin algılarım kapandı. Neden? Ben bugün atışlar. 8 tane video var. Zaten hepsi yarım saatlik videolar. Bunları izledim. Sorusunu çözdüm. Atışlara bak. İn in in. Sonra <laughs> sabit dur dur nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Sabit ivmeli hareketi var yani bu bir boyutta falan filan. Onları bitirdim. Sorusunu çözdüm. Sonra Newton hareket yasaları. Aslında bunu dün konusunu izlemiştim. Yani konu anlatımını izlemiştim. Soru çözümlerini 3 video izlememiştim. Onları yaptım. Bir de şundan işte bilgi sarmalı var ya bende şundan. Sabah bir tane test çözdüm ondan. O benim bir saatimi aldı. Niye öyle ya oldu ben de anlamadım. 12 tane soru. Eyvah dedim, eyvah. Eyvah dedim, ben ne kadardır matematik çalışmıyorum acaba. Yok biyolojiydi, kimyaydı. Ondan sonra fizikti. 12. sınıfı bitirdim. Komple. Zaten dalgalardan şey var. Doppler'e kadar var. Ondan sonra dalgalardan Doppler'e kadar var. Basit harmonik hareket full var. Sonra çembersel hareket full var. Şimdi 11. sınıftan da işte enerjiye kadar bitirdim. Zaten bu vektörler, bağıl hareket falan bitmişti. Dün bitirmiştim bunu. Bugün de salı günü değil mi? Vallahi değilse de affınıza sığınırım ama yüksek ihtimalle salı günü bugün. Newton hareket yasalarını bugün bitirdim. Bir boyutta sabit ivmeli hareketi bugün bitirdim. Atışları bugün bitirdim. Enerjiyi bitiremiyorum. Neden bitiremiyorum? Almıyor artık kafam yani. Çok zorlanıyorum. Şeyden dolayı zorlanıyorum. Çok bilgi girdi bugün. Ben biraz uyumam lazım. Bir de sabah 5'te kalktım. Biraz uyuyayım. Şu öğrendiğim bilgiler iyice kafama sinsin. Yarın da işte saat tam 10.15'te deneme çözeceğim. Saat 5'te uyanırsam da enerjiyi bitiririm o zamana kadar. Yani 5'ten 10.30'a kadar sorusunu falan çözerim. Hatta itme ve momentumdan da biraz video izleyebilirim. Konu çalışabilirim. Yani yarınki programda şey yapmayı düşünüyorum. Bu enerjiyi bitireceğim. Bir de deneme çözeceğim. Deneme analizi yapacağım. Sonra itme ve momentumdan devam etmeyi düşünüyorum. Aynen öyle. Ya itme ve momentumu bitiririm herhalde. Yani şöyle bitiririm, bunu bitiririm. Ama torka girebilir miyim acaba yarın? Vaktim olur mu? Hiçbir fikrim yok. Ama itme ve momentumu bitiririm diye düşünüyorum. Dil sürçmesi olursa affola. Nasıl sorusunu çözüyorum onu isterseniz bir gelelim. Şimdi iş enerjiyi maalesef çözemiyorum şimdi. Yarın çözeceğim onu. Mesela Nereden açalım? Nereden açalım? <clears throat> Ne bu? Newton hareket yasaları. Evet. Mesela bakın 3, 4, 5'ten kazanım testi ya bu. Kazanım testlerini çözüyorum. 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 Mesela bakın. Ya çok özür dilerim. Kamera kötü bir durumda şu an. Ya bu video zaten bilgilendirme amaçlı atıyorum. Mesela ÖSYM soruları var. Ya çok kötü ama kamera şu an ya. Dur. ÖSYM soruları var işte. Yani ÖSYM tarzı. Onları çözmedim. Neden çözmedim? Bir sürü konu eksiğim var. Benim soru çözmeyle çok vakit kaybetmemem lazım. Konuları hızlı hızlı öğrenip ondan sonra sorusunu çözmek daha mantıklı. Hem zaten bir sürü soru çözüm videosu var. Onları izliyorum. Mesela bir boyutta sabit ivmeli hareketin kazanım testlerini falan çözüyorum. Ama ÖSYM tarzını çözmüyorum. Ondan sonra atışları falan çözüyorum. Yani çoğu doğru çıktı. Konuyu kavradığımı düşünüyorum. Mesela şu soruyu çok beğenmişim. Ama kamera o kadar kötü bir durumda ki şu an. <laughs> Bağlı bu soru. Yani yapabiliyorum şu an. Evet. Bilgilendirme amaçlı bir video atmak istedim. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben biraz yatayım ya. Ha, not da alacak olursak şöyle göstereyim. Nasıl not aldım. Ya bu sefer şöyle garip grup garip grup notlar almayı da... Ya ama çok kötüsün sen. Bir saniye. Böyle garip grup notlar aldım işte. İşte atışlar matışlar derken. Ay harbiden almışım ha bak bu sefer. Eğik düzlem. Harbiden almışım. Aynen öyle. Bağıl hareket diyor. İyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kapanış falan yapamıyorum şu an. Hatta ben videoyu bile çektim sayılmaz ya. Görüşürüz.